100. Hayalet. Kraliyet savcısının Madame Danglars'a söylediği gibi Valentine henüz iyileşmemişti. Gerçekten de yorgunluktan tükenmiş bir halde yatağında yatıyor ve anlattığımız olayları, yani Eugene'in kaçışını, Andrea Cavalcanti'nin ya da daha doğrusu Benedetto'nun yakalanışını ve kendisine cinayet suçlamasının yöneltildiğini bu odada Madame de Villefort'tan öğreniyordu. Ama Valentine o kadar bitkin düşmüştü ki bu hikayeler onun üzerinde her zamanki sağlıklı halinde olduğu kadar etki yaratmadı. Gerçekten de hasta beyninde doğan ya da aklından geçen tuhaf düşüncelere ve gözünün önünden geçen kaçamak hayaletlere karışmış belli belirsiz düşünceler üretiyor, kararsız tepkiler veriyordu ve kısa süre sonra her şey kişisel duyumları yeniden güç toplarken silinip gidiyordu. Gün boyunca torununun odasına getirilen ve orada Valentine'ı babacan bakışlarıyla sarmalayan Noirtier'in varlığı sayesinde tekrar gerçekliğe dönüyordu. Ardından Adalet Sarayı'ndan dönen Villefort, babasının ve torununun yanında 1-2 saat geçiriyordu. Saat 6'da Villefort çalışma odasına çekiliyor, saat 8'de genç kız için hazırladığı sıvı gece ilacını bizzat getiren Monsieur de Vigny geliyor, sonra Noirtier odasına dönüyordu. Ardından doktorun seçtiği bir bakıcı kadın herkesin yerine nöbet tutmaya başlıyor ve odadan ancak saat 10-11 civarında Valentine uyuduğunda çıkıyordu. Bakıcı kadın aşağı inerek Valentine'ın odasının anahtarlarını bizzat Monsieur de Villefort'a teslim ediyor, böylece hastanın odasına ancak Madame de Villefort ve küçük Eduard'ın odalarının önünden geçerek ulaşılabiliyordu. Morel her sabah Valentine hakkında bilgi almak için Noirtier'in odasına geliyordu. Ama Morel gariptir ki her geçen gün daha az endişeli görünüyordu. Bunun nedeni öncelikle şiddetli titreme nöbetlerine maruz kalsa da Valentine'ın sağlığının iyiye gitmesiydi. Kendisini kaybetmiş bir halde yanına koştuğu Monte Cristo kontu ona 2 saat içinde ölmezse Valentine'ın yaşayacağını söylememiş miydi? Valentine hala yaşıyordu ve olayın üzerinden 4 gün geçmişti. Sözünü ettiğimiz o sinir nöbeti Valentine'a uyuyana kadar ya da daha doğrusu uykudan uyandığında yaşadığı sersemlik haline kadar aman vermiyordu. İşte o zamanlar gecenin sessizliğinde ve şöminenin üzerindeki kaymak taşı kürenin içinde yanan lambanın yarı karanlığında hastaların odasını ziyaret eden ve titreyen kanatlarıyla nöbetin şiddetini arttıran gölgelerin belirdiğini görüyordu.
Böylece kimi zaman kendisini tehdit eden üvey annesini, kimi zaman kendisine kollarını uzatan Morel'i, kimi zaman da Monte Cristo gibi hayatında önemli bir yer tutmayan yabancıları görür gibi oluyordu. Bu halüsinasyon anlarında mobilyalara kadar her şey hareketleniyor ve yer değiştiriyordu ve bu durum gecenin ikisine üçüne kadar sürüyor, ardından ağır basan derin bir uyku genç kızı yeni güne taşıyordu. Valentine'ın Eugene'in kaçışını ve Benedetto'nun yakalandığını öğrendiği ve bir an için özbenliğinin duyumsamaları belirince gece yaşanan olayların zihninden yavaş yavaş silindiği o sabahın akşamında Villefort, Devigny ve Noirtier odasından ard arda ayrılmışlardı. Saint-Philippe de Rulle'ün çanı 11'i çaldığında, doktor tarafından hazırlanan eriği hastanın elinin ulaşabileceği şekilde komodinin üzerine bırakıp odanın kapısını kilitleyen bakıcı kadın gittiği kilerde hizmetkarların yorumlarını ürpererek dinliyor ve hafızasını 3 aydır her akşam kraliyet savcısının bekleme odasında gündeme gelen kasvetli hikayelerle dolduruyordu. Kapısı özenle kapatılan bu odada beklenmedik bir olay yaşanıyordu. Bakıcı kadın gideli neredeyse 10 dakika olmuştu. Bir saatten beri her gece gelen nöbetin etkisi altında olan Valentine, iradesine boyun eğmeyen kafasında sürekli olarak aynı sahneleri üretmekten ya da aynı görüntüleri yaratmaktan bitkin düşen beyninin o aktif, tek düze ve amansız çalışmasını sürdürmesine izin veriyordu. Gece lambasının fitilinden yayılan binlerce ışık huzmesinin her biri garip anlamlarla yüklüydü. Valentine aniden lambanın titrek yansımasında şöminenin yanında duvardaki girintiye gömülü kütüphane kapısının menteşelerde hiç gürültü çıkarmadan açıldığını görür gibi oldu. Başka bir zaman olsa Valentine çıngırağın ipek kordonunu kavrayıp çekecekti ama bu koşullar altında artık onu hiçbir şey şaşırtmıyordu. Etrafını çevreleyen tüm bu görüntülerin geçirdiği nöbetin ürünleri olduğunun bilincine varmıştı ve bu kanıya varmasının nedeni sabahları günün doğmasıyla bu gece hayaletlerinin hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmalarıydı. Kapının ardında bir insan yüzü belirdi. Valentine geçirdiği nöbetler sayesinde bu tür görüntülere onlardan korkmayacak kadar alışmıştı. Sadece Morel'i görmeyi umarak gözlerini dört açtı. Yatağına doğru yaklaşan silüet bir an durdu ve etrafı büyük bir dikkatle dinlermiş gibiydi. O anda lambanın ışığı gece yarısı ziyaretçisinin yüzünü aydınlattı. "Bu o değil," diye mırıldandı Valentine ve rüya gördüğüne, bu adamın düşlerde olduğu gibi ortadan kaybolacağını ya da başka bir kişiye dönüşeceğini düşünerek bekledi. Sadece nabzına baktı ve kalbinin şiddetle çarptığını hissetti. Bu tedirgin edici görüntüleri yok etmenin en iyi yolunun bir şeyler içmek olduğunu hatırladı.
Zaten Valentine'ın doktora yakınlığı, bu huzursuzlukları gidermek için hazırlanmış içeceğin soğukluğu ateşini düşürürken beyninin duyularının yenilenmesini sağlıyordu. Onu içtiğinde en azından bir anlığına ızdırabı azalıyordu. Bunun üzerine Valentine kristal kasenin üzerinde duran bardağı almak için elini uzattı. Ama titreyen kolunu yatağın dışına uzattığı sırada silüet hızla yatağa doğru yürüdü ve genç kızın soluğunu eline baskı uyguladığını hissedecek kadar yaklaştı. Bu kez yanılsama ya da daha doğrusu gerçeklik Valentine'ın o ana dek hissettiği her şeyden daha ağır basıyordu. Uyanık olduğuna ve gerçek yaşama döndüğüne inanmaya başladı. Aklı başındaydı. Bunun bilincine vararak ürperdi. Valentine'ın eline uygulandığını hissettiği basınç kolunu durdurmayı amaçlıyordu. Valentine kolunu yavaşça geri çekti. O anda gözlerini kendisinden ayırmayan, zaten bakışları tehditkar değil, koruyucu bir ifadeyi barındıran bu silüet bardağı alıp gece lambasına yaklaştı ve bardağın içindeki sıvıya saydamlığını ve berraklığını incelermiş gibi baktı. Ama bu ilk sınama yeterli olmadı. Bu adam ya da daha doğrusu halının adımlarını gürültüsünü emmesini sağlayacak kadar yavaş yürüyen bu hayalet bardaktan bir kaşık sıvı alıp yuttu. Valentine gözünün önünde olup bitenleri büyük bir şaşkınlıkla izliyordu. Tüm bunların az sonra ortadan kaybolup yerini bir başka sahneye bırakacağını sanıyordu. Ama adam bir gölge gibi yok olacağına kendisine yaklaştı ve heyecanlı bir tonda Valentine'a bardağı uzatarak "Şimdi için," dedi. Valentine ürperdi. Gördüğü hayallerden biri kendisine ilk defa bir canlının sesiyle hitap ediyordu. Bir çığlık atmak için ağzını açtı. Adam parmağını dudaklarına götürdü. "Sayın Monte Cristo Kontu," diye mırıldandı Valentine. Genç kızın gözlerinde beliren dehşete, ellerinin titremesine, çarşafın altında hızla büzüşmesine bakılırsa, bu tepkilerin gerçeğe inanmaya karşı son mücadelesi olduğunu söyleyebilirdi. Yine de Monte Cristo'nun bu saatte kendi odasında olması, içeriye bir duvardan gizemli, fantastik, açıklaması mümkün olmayan bir şekilde girmesi, Valentine'ın sarsılmış zihninde imkansız olarak değerlendiriliyordu. "Kimseyi çağırmayın, korkmayın," dedi Kont. "Yüreğinizin derinliklerinde bir şüphenin ışıltısına ya da bir endişenin gölgesine yer açmayın. Karşınızda gördüğünüz kişi sizin düşleyebileceğiniz en şefkatli baba ve en saygılı dosttur." Valentine diyecek bir söz bulamadı. Konuşan kişinin gerçekten var olduğunu belli eden bu ses onu öylesine ürkütmüştü ki kendi sesiyle ona eşlik etmekten korkuyordu. Ama dehşete kapılmış gözleri adeta "İyi niyetliyseniz neden buradasınız?" der gibi bakıyordu. Kont o muhteşem bilgeliğiyle genç kızın aklından neler geçtiğini anladı.
"Beni dinleyin," dedi. "Ya da daha doğrusu bana bakın. Gözlerimin her zamankinden daha kırmızı, yüzümün ne kadar solgun olduğunu görüyorsunuz. Çünkü 4 gecedir gözümü bir an olsun kırpmadım. Çünkü 4 gecedir başınızda nöbet tuttum, sizi korudum. Size dostum Maximilian adına sahip çıktım." Neşeli bir kan akışı hastanın yanaklarındaki kılcal damarlarla hızla doldu. Çünkü kontun söylediği isim içindeki güvensizliğin son kalıntılarını da ortadan kaldırıyordu. "Maximilien," diye tekrarladı. Bu ismi telaffuz etmekten çok keyif aldığı anlaşılan Valentine. "Maximilien, demek size her şeyi anlattı." "Her şeyi. Hayatını size adadığını söyledi, ben de ona sizi yaşatacağıma dair söz verdim." "Yaşayacağıma dair söz mü verdiniz?" "Evet." "Gerçekten de monsieur, çok temkinli ve koruyucu bir ifadeyle konuşuyorsunuz. Doktor musunuz?" "Evet, şu anda Tanrı'nın size gönderebileceği en iyi doktorum. Buna inanın." "Nöbet beklediğinizi söylediniz, değil mi?" diye sordu endişelenen Valentine. "Peki nerede? Ben sizi görmedim." Kont elini kütüphaneye doğru yöneltti. "O kapının arkasında saklanıyordum. O kapı kiraladığım eve bitişik." Valentine sıkılgan bir kibir ve büyük bir korkuyla gözlerini kaçırdı. "Monsieur," dedi. "Eşi benzeri görülmemiş bir çılgınlık bu ve beni himaye etmeniz bana bir hakaret gibi geliyor." "Valentine," dedi kont, "bu uzun bekleyişte sadece odanıza girenleri, size hangi yiyeceklerin, içeceklerin getirildiğini gözlemledim. Bu içeceklerin tehlikeli olduğunu anladığımda deminki gibi odaya giriyordum. Bardağınızı boşaltıyor ve içine zehir değil, sağlığınızı yerine getirecek bir içecek koyuyordum. O içecek ölmenizi engelleyip damarlarınızda yaşamın akmasını sağlıyordu." "Zehir, ölüm!" diye haykırdı yeniden yoğun bir halüsinasyonun etkisi altına girdiğini sanan Valentine. "Siz neler söylüyorsunuz monsieur?" "Şşt, evladım," dedi Monte Kristo parmağını bir kez daha dudaklarına götürerek. "Evet, zehir dedim, ölüm dedim ve ölüm sözcüğünü tekrarlıyorum. Ama önce şunu için." Kont cebinden içinde kırmızı bir sıvı bulunan küçük bir şişeyi çıkardı ve bardağa birkaç damla döktü. "Ve bunu içtikten sonra bu gece başka hiçbir şey içmeyin." Valentine elini uzattı ama bardağa dokunur dokunmaz korkuyla geri çekti. Monte Kristo yarısına kadar içtiği bardağı Valentine'a uzattı, o da geri kalan sıvıyı gülümseyerek içti. "Ah, evet," dedi. "Gece içeceklerimin göğsümü biraz ferahlatan, beynimi biraz sakinleştiren o sıvının tadını alıyorum. Teşekkürler monsieur, teşekkürler."
"İşte 4 gece boyunca böyle yaşadınız Valentine," dedi kont. "Ama ben nasıl yaşıyordum? Ah, bana yaşattığınız o acımasız saatler! Ah, bardağınıza ölümcül zehri döktüklerini gördüğümde, onu şömineye dökmek için yanınızdan almaya zamanım kalıp kalmayacağını düşünerek titrediğimde, ne korkunç ızdıraplara maruz kaldım sizin yüzünüzden. Bardağıma zehir koyduklarını gördüğünüzde çektiğiniz ızdıraptan mı söz ediyorsunuz monsieur?" dedi korkusu doruk noktasına ulaşan Valentine. "Ama bardağıma zehir koyulduğunu gördüyseniz onu koyanı da görmüş olmalısınız." "Evet." Valentine yatağında doğruldu ve kardan daha beyaz olan göğsüne işlemeli patiskayı dayadı. Nöbetin soğuk teriyle hala nemli olan patiskaya, korkunun daha da soğuk teri karışmaya başlıyordu. "Onu gördünüz mü?" diye tekrarladı genç kız. "Evet," dedi kont ikinci kez. "Bana korkunç bir şeyden söz ediyorsunuz monsieur. Beni şeytani bir plana inandırmak istiyorsunuz. Nasıl olur? Babamın evinde, kendi odamda, ızdırap çektiğim yatağımda beni öldürmeye devam mı ediyorlar? Ah, gidin monsieur, benim bilincimi bulandırmak istiyorsunuz, Tanrı'ya hakaret ediyorsunuz. Bu imkansız, bu mümkün değil." "Valentine, bu elin darbesini indirdiği ilk kişi siz misiniz? Hemen yanı başınızda Monsieur de Saint-Méran'ın, Madame de Saint-Méran'ın, Baroin'in ölmelerine tanık olmadınız mı? 3 yıllık tedavi sürecinde yavaş yavaş alıştığı o zehri kullandığı için zehirden etkilense, Monsieur Noirtier'in de öldüğünü görmeyecek miydiniz? Ah Tanrım, demek büyük babacığım bir aydır içeceklerini benimle bu yüzden paylaşıyormuş. O içeceklerin yarı kurumuş portakal kabuğu gibi acı bir tadı var, öyle değil mi?" diye sordu Monte Kristo. "Evet, Tanrım, evet." "Ah, şimdi her şey açıklığa kavuşuyor," dedi Monte Kristo. "Büyük babanız da zehirleyenin bu evde yaşadığını ve belki de kim olduğunu biliyor. Sevgili torununu ölümcül maddeye karşı korudu ve ölümcül madde ona alışmaya başladığınız için etkisiz kaldı. İşte genellikle hiç affetmeyen bir zehri içtikten 4 gün sonra bile bu yüzden yaşıyorsunuz. Bunu bir türlü anlayamıyordum." "Peki katil kim?" "Ben de size bir şey soracağım. Geceleri odanıza giren oldu mu?" "Elbette, sık sık gölgelerin dolaştığını, bana yaklaştığını, uzaklaştığını, ortadan kaybolduğunu görür gibi oldum. Ama onların nöbetler sırasında gördüğüm halüsinasyonlar olduğunu sandım ve az önce siz içeri girdiğinizde bile uzun süre ya nöbet geçirdiğimi ya da düş gördüğümü düşündüm." "Yani sizi öldürmek isteyen kişiyi tanımıyorsunuz." "Hayır," dedi Valentine. "Benim ölmemi kim isteyebilir ki?" "O halde onu tanıyacaksınız," dedi kulak kabartan Monte Kristo. "Nasıl?" diye sordu etrafına korkuyla bakan Valentine.
Çünkü bu akşam ateşiniz yükselmedi, nöbet geçirmediniz. Çünkü bu akşam uyanık olacaksınız. Çünkü çanlar katillerin saati olan gece yarısını çalıyor. Tanrım, Tanrım, dedi alnında boncuk boncuk biriken teri eliyle silen Valentine. Gerçekten de saatler yavaş yavaş ve hüzünle gece yarısını çalıyor, tunç tokmağın her darbesi adeta genç kızın yüreğine iniyordu. Valentine, diye ekledi kont, tüm gücünüzü toplayın, yüreğinizi göğsünüzde hapsedin, hiç ses çıkarmayın, uyur gibi yapın ve o zaman göreceksiniz. Valentine kontun elini kavradı. Bir gürültü duyar gibi oluyorum, siz artık gidin, dedi. Elveda ya da daha doğrusu görüşmek üzere, diye yanıtladı kont. Ardından genç kızın yüreğini minnetle dolduran hüzünlü ve babacan bir gülümsemeyle ve parmaklarının ucunda kütüphaneye yöneldi. Ama kapıyı kapamadan önce arkasına dönüp, "Uyuduğunuzu sanmaları için hiç kımıldamayın, tek söz etmeyin, yoksa sizi ben yetişemeden öldürebilirler." Ve kont bu ürkütücü uyarıdan sonra arkasında gözden kaybolduğu kapıyı kapadı.